Kerem'in Çiftliği'nden herkese merhaba. Biz iki bin yirmi yılı Kurban Bayramı'na bomba gibi hazırız. Sizleri bekliyoruz. Kerem'in Çiftliği'ni neden tercih edesiniz? Bunu birkaç maddeyle açıklamak istiyorum. Birincisi, malumunuz ben süreci başından sonuna kadar videoyla kayıt altına alıp sizlere YouTube kanalım aracılığıyla lanse ediyorum. Yani her şey şeffaf. Kurbanlıklarımı aldığım günden itibaren işte onları ne şekilde beslediğime, nasıl sevgi gösterdiğime kadar, işte ortamlarına kadar her şeyi şeffaf ve sizlerle paylaşıyorum. Dolayısıyla siz güvenilir bir satıcıdan güvenilir, gerçekten kurban olma ehliyetine sahip, sağlıklı ve et verimi açısından yüksek verimdeki kurbanlıkları tercih etmiş oluyorsunuz. Bu sizin ilk başta edineceğiniz artı. E devamında bu sene malumunuz koronavirüsünden ötürü bir takım önlemler alınması gerekiyor. Sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Bununla alakalı önlemlerimizi aldık. YouTube kanalımızda gene aldığımız önlemlerle alakalı videoları sizlerle paylaştık. İşte devletimizin öngördüğü, onun dışında bizim kendi aklımıza gelen, sizlerin de tavsiyesiyle yoğunlaştırarak işte bir bütün haline getirdiğimiz önlemlerin hepsini almış durumdayız efendim. Devamında şimdi e, kurban günü siz burada kurbanınız kesildikten sonra etler ve kemikler yumruk büyüklüğünde parçalanmış ve poşetlenmiş bir şekilde teslim alacaksınız. Yani evde etler üzerinde hiçbir işlem yapmanıza gerek kalmayacak. Türkiye standartlarında birçok yerde kurbanınız ya doğrudan satılıyor ya da dörde bölünüp size teslim ediliyor. E, devamında e, şayet evinizde keser, balta yoksa e, tam bir işkence. İşte kasaba gidersiniz, sıra beklersiniz, etleri verirsiniz, istediğiniz gibi parçalanmaz, sinir harbi yaşarsınız ve üstüne üstelik ciddi bir maliyet, ciddi bir masraf edinirsiniz. Bir kurban için bahsediyorum. Kurban bayramında özellikle bu etlerin parçalanıp istediğiniz boyutta size gelmesi kurban fiyatının dışında ekstradan sekiz yüz, bin, bin iki yüz lira gibi ciddi rakamlar. Biz kurban bedelinin içerisinde bunların hepsini dahil ediyoruz efendim. Yumruk büyüklüğünde et ve kemikler poşetlenip sizlere teslim ediliyor. Besleme rasyonu ile alakalı gerekli açıklamaları YouTube kanalımda sizlerle paylaşıyorum. E, geçen seneki müşterilerim zaten bunu bilecektir. Et verimi. Efendim e, kurbanlarımız şişirme değil. Yani gerçekten besiye çekilmiş kurbanlıklar ve et oranları olması gerektiği şekilde dolu dolu et yiyeceksiniz. Kurbanda dolu dolu et dağıtmanın tadına çıkaracaksınız. E, bunda da ciddi bir hani normal yağlandırılmış hayvanla e, et randımanı yüksek bir hayvan arasında işte fiyata vurursanız neredeyse bin bin iki yüz liralık bir fiyat farkı karşınıza çıkıyor. Şimdi bütün bunları ekonomik olarak topladığımız zaman zaten kurban fiyatını siz otomatikmen dört beş lira kilogram fiyatı açısından daha ucuza almış oluyorsunuz Kerem'in Çiftliği'nde. E tabi bunlar e, maddi olarak elde edilecek faydalar. E bir de paha biçilemez faydalar var. Ne mi? Mesela Kerem'in Çiftliği'nde biz verdiğimiz randevulara koşulsuz sadık kalıyoruz. on bir mi? on birde o kurban kesilir efendim. Allah'tan çok ciddi bir mani olmazsa. Geçen seneki müşterilerimiz buna şahittir. Siz verdiğimiz randevuya geç kalmayın. Dediğimiz saatte gelin ve en fazla bir, bir dakika, bir saat on beş dakika içerisinde bütün işlemler tamamlanmış bir şekilde poşetlerinizi alın gidin ve Kurban Bayramı'nı sevdiklerinizle doyasıya yaşayın efendim. Bunlar paha biçilemez gerekçeler. Ve burada doğayı yaşamış oluyorsunuz. Ulaşım çok kolay. Asfaltın hemen kenarında ve muazzam bir manzara eşliğinde Kurban Bayramı'nı geçirmiş oluyorsunuz. Tabii dahası da var. Koronavirüsüyle alakalı alınabilecek bütün önlemlerimizi de biz koşulsuz almış durumdayız efendim. Hem müşterilerimizi, yani sizleri karşılarken, burada ahırımızı gezdirirken, kurbanlığınızı seçerken hem de Kurban Bayramı gününde özellikle kesimde görevli kasaplarımız giyecekleri özel üniformalar, maskeler ve eldivenleriyle hijyen kurallarına koşulsuz uyacaklardır efendim. Bütün müşterilerimizi, bütün misafirlerimizi biz Kurban Bayramı'nın öncesinde buraya bekliyoruz. Ha, almanız şart değil. Bir gelin, görün, bizleri tanımış olun, bu işin standartlarını görmüş olun efendim. Kerem'in Çiftliği'ne hepinizi bekliyoruz. Şimdiden Allah bütün kurbanlarımızı kabul eylesin. Hoşça kalın efendim. Esen kalın.